Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten çok garip bir olay hakkında konuşacağız. Bugün sizlerle konuşacağımız olay gerçekten akıllara durgunluk verecek cinsten bir olay ve hala daha üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen hala daha üzerindeki sır perdesi aralanam- aralanamamış olan bir olay. Yani dakika bir gol bir, şu anda ilk dil sürçmemi yaşadım. Her neyse, bugün sizlerle başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Azaria Chamberlain hakkında konuşacağız. Azaria on bir Haziran bin dokuz yüz seksen tarihinde Michael ve Lindy çiftinin dört çocuğundan biri olarak Avustralya'da dünyaya geldi. Michael ve Lindy çiftinin Azaria haricinde ondan büyük iki tane de erkek çocuğu vardı. Ama çiftin en büyük arzusu bir kız çocuğu sahibi olmaktı. Hatta bu arzudan yakın çevrelerinin, akrabalarının, ailelerinin bile haberi vardı. İşte bu yüzdendir ki Azaria dünyaya geldiğinde gerçekten ailenin yıldız çocuğu gibi bir şey olmuştu. Yani annesi, babası, akrabaları, yakın çevresi herkes Azaria'nın üzerine titriyordu. Ne yazık ki bu mutlu aile tablosu çok da uzun sürmedi. Çünkü çift on yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen tarihinde Uluru'da bir aile kampı yapmaya karar verdi. Bu kampa giderken iki ay altı günlük olan Azaria'yı da yanlarına almayı ihmal etmeyeceklerdi. Bu karar çiftin almış olduğu en kötü kararlardan biriydi. Çünkü bu kampın dönüşünde ne yazık ki bu aileden bir kişi eksilmiş olacaktı. Lindy ve Michael kamp alanına gittiklerinde aslında ilk başta her şey tam da umdukları gibiydi. Yani kamp alanı oldukça güvenliydi. Herkes bu alana ailesiyle birlikte gelmişti. Yani çocuklar için de oldukça güvenli gözüküyordu. Hatta çocuklar kamp alanına ulaşır ulaşmaz gerçekten çok mutlu olmuşlardı. Etrafı koşuşturmaya başlamışlardı. Etrafı gözlemliyorlardı, heyecanlıydılar ve bu da çifti haliyle çok mutlu ediyordu. Ama ne yazık ki gece çöktüğünde işin rengi değişmeye başladı. Çünkü o gece Lindy kurdukları çadırda Azaria'yı uyuttu ve daha sonrasında da kamp ateşinin başına geri döndü. Ama daha sonrasında birdenbire çadırdan bir bebek ağlama sesini duyduğunu iddia ederek çadıra geri döndü. Yani bebeğin uyandığını iddia etmişti ve onu uyutmak için geri döndüğünü söylemişti. Ama çadıra geri döndüğünde Azaria ortalıklarda yoktu. Haliyle kamp alanındaki herkes çadıra akın etmeye başladılar ve Lindy'nin söylediği tek bir şey vardı. Dingo çocuğumu kaçırdı. Dingo dediğimiz hayvan aslında kamp alanında sık sık görülen bir hayvandı. Hatta o gece bazı çiftler, yani kamp alanında kamp yapmakta olan bazı insanlar çevrede dingoları gördüklerini iddia ediyorlardı. Yani bu aslına baktığınız zaman oldukça makul görünüyordu. Ama daha sonrasında kamp alanındaki herkes ellerine meşale benzeri yollarını aydınlatabilecek bazı araç gereçler aldılar ve her yerde Azaria'yı aramaya başladılar. Yani onlarca kişi karış karış kamp alanında Azaria'yı arıyorlardı.
Ama ne yazık ki küçük çocuk hiçbir yerde yoktu. Dahası ne bir ağlama sesi geliyordu, ne bir bebeğin hayatta olduğunu gösterecek herhangi bir işaret vardı. Ve bu da haliyle hem aileyi hem de kamp alanındaki bütün herkesi oldukça korkutuyordu. Kamp alanındaki çiftlerin yaptığı ilk iş bütün çocukları bir çadıra toplamak olmuştu. Çünkü bir yandan aranması ve bulunması gereken bir bebek vardı. Bir yandan güvenliğini sağlamaları gereken başka çocuklar vardı ve bu yüzden de haliyle ortalık tam bir kaos alanına dönmüştü. Olay direkt polise intikal etti. Hatta bölgeyi araştırması için bir savcı bile görevlendirildi. Ama ne yazık ki Azaria sabahın ilk ışıklarına kadar bulunamamıştı. Ve en kötüsü de şuydu ki daha sonrasında da bulunamayacaktı. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte tabii ki Lindy ve Michael'ın umutları da tükenmeye başlamıştı. Ama bu noktada gerçekten çok garip bir şey oldu. Çünkü polisler çiftin arabasını aramaya başladıklarında arabanın ön koltuğunda bebeğe ait, yani Azaria'ya ait bir tulum buldular. Ve bu tulumun boğaz kısmında bir kan lekesi vardı. Ve işin kötü kısmı, şüphe uyandıran kısmı şuydu ki bu kan lekesinde ve tulumda fetal hemoglobin adında bir hormon vardı. Ve fetal hemoglobin altı aylık ve daha küçük bebeklerde mevcuttu. Ve Azaria'nın da kaybolduğu esnada sadece dokuz haftalık olduğunu göz önünde bulundurursak bu da demek oluyordu ki hem tulum hem de bu leke Azaria'ya aitti. Ve haliyle bunun üzerine savcılık şöyle bir varsayım ortaya attılar. Azaria kasten veya kazayla boğazına bir darbe almıştı ve buna bağlı olarak hayatını kaybetmişti. Bunun üzerine Lindy onu bir fotoğraf makinesi çantasına sokmuştu ve daha sonrasında da hiçbir şey olmamış gibi arabadan inmişti. Ve o gece kamp ateşinin etrafına toplandıklarında varsayımlara göre Azaria o esnada çadırda değildi ve Lindy onun sesini duyduğunu iddia ederek çadıra geri dönüp bebeği ortadan kaldırmıştı. Yani bir noktada Lindy kasten veya kazayla bu küçük bebeğe bir zarar vermişti ve daha sonrasında da bebeği Dingo'nun kaçırdığına dair bir yalan uydurmuştu. Hatta yetkililerin iddialarına göre Lindy'nin bu yalanı uydururken bir dayanağı da vardı. Çünkü bu bölgede Ulura'da daha öncesinde, yani Azaria'nın kaybolmasından yaklaşık iki hafta kadar öncesinde bir dingo bir motosikletin arka tarafında oturan bir bebeği kaçırmaya çalışmıştı. Ve haliyle bölgede dingoların olduğu herkes tarafından bilinen bir gerçek olduğu için ve iki hafta öncesinde bir dingonun bir bebeğe karşı böyle bir girişimi olduğu için Lindy'nin aklına böyle bir yalan geldiği iddia ediliyordu. Ve bu baktığınız zaman aslında mantıklı görünüyor olabilir.
Ama şöyle bir şey vardı ki çiftin çocuklarına bunu yapması için hiçbir sebepleri yoktu. Yani uzun zamandır kız çocuğu sahibi olmak istiyorlardı ve en sonunda hayallerine kavuşmuşlardı. Yani kendi bebeklerine, dahası küçücük bir bebeğe bunu yapmak için hiçbir sebepleri yoktu. Evet, bebek tulumunun üzerinde Azaria'ya ait bir leke vardı. Hatta Lindy'ye ait el izleri bile vardı. Ama bu oldukça normal bir durumdu. Çünkü sonuçta Lindy Azaria'nın annesiydi. Yani bir bebeğin tulumunun üzerinde annesinin el izleri olması oldukça normal görünüyordu. Öte yandan olay son derece şüpheliydi, boşluklarla doluydu. Dahası yapılan bütün aramalara rağmen küçük bebeğin vücudu hiçbir yerde bulunamadığı için Azaria'nın başına gelenler bir türlü aydınlatılamıyordu. Lindy ve Michael tabii ki sonuna kadar böyle bir şey olduğunu reddettiler. Yani kendi çocuklarına kendileri zarar vermemişlerdi. Dahası çiftin Azaria'dan büyük iki tane oğlu vardı ve daha sonrasında Azaria'dan sonra bir erkek çocukları daha olmuştu. Ve toplamda dört çocukları olduğunu düşünürsek ve bu dört çocuğun hiçbir zarar almadan büyüdüğünü düşünürsek çiftin Azaria'ya böyle bir şey yapmak için hiçbir sebepleri yoktu. Lindy özellikle çocuğunu bir dingonun kaçırdığını iddia etmeye devam ediyordu. Hatta bu noktada kamp alanında kamp yapmakta olan insanlar, yani görgü tanıkları da Lindy'ye, yani aileye hak verdiler. Hatta onları savundular. Görgü tanıklarının söylediklerine göre gerçekten de o gece Lindy Azaria'yı çadırda uyutmuştu. Daha sonrasında kamp ateşinin başına geri dönmüştü ve bu noktada oğullarından biri de ateşin başındaydı. Hatta küçük çocuk karnının acıktığını söyledikten sonra Lindy ona bir kase fırında fasulye vermişti. Ve daha sonrasında da Azaria uykudan uyandığını gösterecek bir şekilde ağlamaya başlamıştı. Ve bu ağlama sesini de o esnada ateş başında olan herkes duymuştu. Lindy bebeği tekrardan uyutmak için ateşin başından ayrıldıktan sadece birkaç saniye sonra birdenbire çığlık atmaya başlamıştı. Yani bu da demek oluyordu ki Lindy'nin çadıra dönüp bebeğe zarar verip onu ortadan kaldıracak kadar bir zamanı olmamıştı. Çünkü zaten çığlıkları duyar duymaz kamp ateşinin başındaki herkes çadıra toplanmıştı. Yani bütün bunlara rağmen ne yazık ki yetkililer aileyi suçlu görmeye devam ettiler. Hatta Lindy görgü tanıklarının kendisini savunuyor olmasına rağmen Azaria'nın hayatını kaybetmesinden sorumlu tutuldu, yargılandı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen ikide mahkum edildi ve müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Michael ise suç ortaklığından ertelenmiş hapis cezasına çarptırıldı. Ve ne yazık ki çift daha sonrasında aldıkları cezalara ne kadar itiraz ederlerse etsinler, bütün itirazları yetkililer tarafından inatla reddedildi. Çiftin bu noktada durmadan tekrarladıkları tek bir şey vardı, sordukları tek bir soru vardı. Kendi kızımıza, kendi çocuğumuza neden böyle bir şey yapalım? Buna tabii ki yetkililer de bir cevap bulamıyordu. Medya, kamuoyu da bir cevap bulamıyordu. Ama yine de aileden başka bir şüpheli yoktu ortada.
Lindy ceza aldıktan sonrasında dahi sık sık bebeğinin yani Azaria'nın bulunması için yetkililerle işbirliği yapmaya devam etti. Hatta verdiği ifadelerde özellikle bir detaya değiniyordu. O da o gece, yani Azaria'nın kaybolduğu gece küçük bebeğin üzerinde şişme, pamuklu tarzda bir yelek olduğu yönündeydi. Ama yetkililer bölgede yaptıkları bütün araştırmalara rağmen ne yazık ki Azaria'ya ait hiçbir şey bulamadılar. Herhangi bir kıyafet parçası, herhangi bir D N A örneği, yani bebeğin yaşadığına dair veya hayatta olmadığına dair hiçbir iz yoktu. Ve bu noktada uzmanların yoğunlaştığı bir soru vardı. Eğer bebeği gerçekten bir dingo kaçırmışsa onu hiçbir iz bırakmadan ortadan kaldırması mümkün müydü? Yani hani bebeğe saldırdı diyelim, herhangi bir yerde onu kaçırdı, götürdü ve herhangi bir yerde saldırdı diyelim. Bebeğe ait herhangi bir kıyafet parçası bulunamaz mıydı? Herhangi bir vücut sıvısı, herhangi bir D N A örneği bulunamaz mıydı? Dahası bir dingo bir bebeği bütünlüğüyle sindirebilir miydi? Yani ona ait herhangi bir küçücük de olsa bir kemik parçası bulunamaz mıydı? Bu noktada uzmanların söylediği bir şey vardı ki bu mümkündü. Yani Azaria daha dokuz haftalık bir bebekti, kemikleri incecikti, kırılgandı ve bu yüzden de bir dingo tarafından kemikleriyle dahi yenmiş ve sindirilmiş olabilirdi. Ama bu noktada Azaria'nın vücudundan hiçbir sıvı akmaması için saldırı esnasında dingo'nun onu tek bir lokmada yemiş olması gerekiyordu. İşte mümkün olmayan kısım buydu. Daha sonrasında tamamen tesadüfen bin dokuz yüz seksen altıda birçok dingo ininin bulunduğu bir bölgede Azaria'ya ait bir kıyafet parçası bulundu. Bu kıyafet ise tahmin edersiniz ki Lindy'nin sık sık dile getirdiği Azaria'nın kaybolduğu gece üzerinde olan yelekti. Ama şöyle dikkat çekici bir kısım vardı ki bu yelek hiçbir hasar almamıştı. Yani bir dingo Azaria'yı kaçırdıysa bebeği yeleğe hiçbir zarar vermeden yeleğin içinden çekip alması mümkün müydü bir hayvanın? Bu noktada tabii ki de uzmanlar bazı çalışmalar, bazı deneyler yaptılar ve gördüler ki dingolar sık sık kamp alanlarını ziyaret ettikleri için bir noktada insanları taklit etmeye başlamışlardı. Hatta bazı dingoların önüne ambalaj içerisinde yemek bırakılıyordu ve bu hayvanlar o kadar insanları taklit etmeye alışmışlardı ki yemeği ambalajı açıp ambalajın içinden ambalaja hiçbir zarar vermeden almayı başarıyorlardı. Bu noktada uzmanlar Azaria'yı kaçıran dingonun Azaria'yı yeleğin içinden yeleğe hiçbir zarar vermeden almasının mümkün olduğunu iddia ettiler. Ve böylelikle tesadüfen bulunan bir kıyafet parçası sayesinde Lindy ve Michael çifti Nihayet serbest bırakıldı ve yeni soruşturmalar açıldı. Lindy serbest kaldıktan sonra haksız tutuklanmadan dolayı bir nokta üç milyon dolarlık bir tazminat aldı. Ama tahmin edersiniz ki çift serbest kaldıktan sonrasında dahi bebeklerini aramaya, Azaria'yı aramaya devam ettiler. Azaria şu anda yaşıyor olabilir çünkü hayatta olmadığını gösterecek hiçbir örnek, hiçbir kanıt bulunamadı. Ve yaşıyorsa kırk iki yaşında olması gerekiyor ve bence yaşamıyor gerçekçi olmak gerekirse. Bu olay hakkında, bu video hakkında sizin görüşlerinizi gerçekten ama gerçekten çok merak ediyorum. Görüşlerinizi, yorumlarınızı benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Bu olay hakkında ekstra bir bilginiz varsa yine yorumlarda bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.